Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Roblox'ta çim biçme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu ben biliyorum. Daha önceden oynamıştım ama tabii Roblox güncellemeleri falan filan. Çimleri biçiyorsunuz. Sizin para geliyor. Çim biçtiğiniz için. Zamanla benzininiz azalıyor falan. Benzininizi doldurmaya gidiyorsunuz. Öyle. Şimdi arkadaşlar ben çim biçerken benzin bitti. Şimdi arkadaşlar ben benzin doldurmaya giderken siz de kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri tüm şeklinde açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman nereden? Şuradan. O zaman hadi videoya devam edelim. Bu arada Büyük Oyuncu Short kanalına abone olmayı unutmayın. Büyük Oyuncu Short kanalına abone olduğunuzda da, o da benim Short kanalım bu arada. Büyük Oyuncu Short kanalına abone olursanız da çok sevinirim. Ayrıca yorumlara hangi oyunun videosunu çekmemi istediğinizi yazın arkadaşlar. O zaman hadi devam edelim. Şimdi benzin doldurduk. Biçmeye devam ediyoruz. Kaya. Evet, kızacağım, kıracağım onu. Hadi taktım, ben bu kayayı kıracağım. Oha ama. Evet, şey bitti. Lan hızlı doldur ne? Ha, 90 lira. Şuradan şimdi 370 lirayla şeyimizi dolduracağız. Buralarda bir yerdeydi. Neredeydi ya da diğer tarafta da olabilir. Şurada galiba yok. Bir yer nereden alıyoruz lan biz? Nereden gelişiyoruz? Ha, yükseltme yazıyor. Ama bayağı unutmuştum ya. Bayağı unuttum yani. O yüzden. 450 liraya mı satın alacağım?
450 lira çok ama yani. Şimdi 450 lira. Neyse ben biraz pompayı doldurayım. Makineyi doldurayım. Ben doldurmuşum. Hoppa. Kazıyoruz abi. Hop. Oha. Mega ağaç. Ama ağaçlara zarar vermeyelim. O yüzden şey yapacağız. Hadi 480. Bu arada şey alacağız. 450 liraydı. Lan ne yapıyorsunuz? Ağacı kırdılar. Sizin işiniz kim bitmekti? Aa, karınca. Tamam. Şimdi yükselteceğiz. Para. Pastalar. Yaşa mücevherleri. Gaz tankları. 450 lirayı bunu alalım ya. Sonra gaz tankı alırız. 400 lira. Zaten ucuzmuş, hemen toplarım ben 400 lira. Tamam. Oldu. Evet, şimdi yükselteceğiz bunu. Bu arada sıradaki şey kaç lira? 2000 lira, oha.
Şu anda bu 5 depolamaymış. Bu da 2000 lira. Of. Ne pahalı be. Şey yapma hızı yavaşlıyor mu bu arada? Yavaşlamıyor. Tamam, doldurma hızı yavaşlamıyor. Evet, şimdi o parayı toplayacağız. Abi bir sürü çimen kazdım. Yeni yeni görüyorum ya şimdi. Şeyin gittiğini. Benzin imlecinin altın ortasından diyor. Bak şimdi alttakilerden başlayacağım. Bitti burası. Bitti burası abi. Abi burası bitti. Lan. Heh, tamam. <laughs> Abi ben olacak. Aha. Yumurtayı aç. Karınca, karınca, hangi karınca? Yeşil karınca. Sıradan ama olsun. Ben yeşil severim. Şunu şöyle aldık. Merhaba yeşil karınca. Yeşil karınca ile beraber bu oyun olduğu için. Aa, bir tane daha kutu. Ya arkadaş. Ha, bir tane daha kutu yaşasın. Evet. Şimdi ne çıkacak? Yumurtadan. Kırmızı karınca. Onu da al. Yaşasın. Bakın. Benim iki tane karıncam var. Yeni seviye kuru çöl. Kuru çöldeki artık kumları temizleyeceğiz herhalde. Ama lan burada toprak yok ki. Burada video bayağı uzun sürdü galiba. Ha, şimdi geldi. Çimen geldi. Şey bitti. Videonun süresine bakayım bir. 8 dakika daha bitmemiş. Tamam. Bitti. Hadi dolduruyorum. Ve doldu. Doldu. Yükseltme. Heh, daha gelmemiş. Tamam. Hadi gelin karıncalar. Oo. Çizgili yumurta.
Bakalım ne çıkacak içinden. O neon karınca. Aa, bir tane daha yeşil karınca var. Yeşil karınca seviye 2. Ama iki tane alabiliyormuş. O yüzden bir kırmızı karınca yaptım ve yeşil karınca. Ama onun parası var mıydı ki? 0.65 10. 0.55 10. O zaman bunu alacağız. Tamam. Yeşil ve kırmızı karınca. Yeşil. Diğer benim yeni aldığım yeşilin ne kadar şeyi var? O 0.55 mi? Saniyede saldırı var. Saldırı seç. Hasar 2. Hasar 1. Hasar 1. Tamam. Bunu al. Bunlar bana yeter. Bunlar güzel. Ha, şey bitti. Yumurta. Yumurta. Hemen doldurup o yumurtayı alacağım. Doldur, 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 doldur. Yumurtayı aldınız mı? Yumurtayı almışsınız. Hadi karıncalar. Bu arada 1,5K paramız oldu. Hayır, benzinimiz bitti. Karıncalar nereye gittiniz? Karıncalar. Hayır. Hemen doldurmam lazım. Tamam, bu bana yeter. Almadınız değil mi? Lütfen almamış olun. Almamışsınız. Yaşasın. Karıncalar buna saldırın. Hadi. Saldırın. Arkadaş gelecek size yani. Birini gideceksiniz ama. Hadi hadi hadi. Hadi karıncalarım. Hadi karıncalarım. Saldırın.
Hadi. Hadi 30 canı kaldı. 20, 15, 7, 7, 2. İşte bu. Çıkıyor. Çıkıyor şu anda. Ne çıkacak? O nadir çıktı. Şeker kamışı karınca. Seviye 16. 07 mi? 12, 30. Bunu alırım da ama 07 saniyede saldırıyor. 07. Olsun be. Şunu hop hop. Tamam. Evet. Nerede şeker kamışı? Burada. Aha, bir tane daha size arkadaş gelebilir. Yani bu sefer yeşil gidecek ya da gelemez. Şurada ne var lan şurada? Şurada bir şey var. Şu. Ne? Benzin bitti. Hadi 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 hadi. 2K şey olmuş bu arada. Hemen şey alacağım. Yeni çim biçme makinesi alacağım. Çim biçme makinesi. Domates biçme makinesi. Domates biçme makinesi. Nasıl yeterli para? 1K'dan mı toplamam gerekiyor? Ama 2K'dı parası da 2K benim param da şu anda. Ha, parası tam olamaz. Tamam, şu anda 100 lira olacak çıkınca. Şu anda 2.1K fazla para. Yaşasın. Lan. Lan ben ama ben bundan almak istiyordum. Domates biçme makinesi istiyordum ben. Öf. Neyse. Evet, tamam. Bu ne? Süper doldurma yazı 2x hasar. Gerek yok. Hadi. Mega kaktüsü eğer kırabilirsek. Mega kaktüs kırılıyor. Hadi mega kaktüs. Kırıldı. Para verdi. Bayağı para verdi hatta. Oy. Tamam, bu benim için iyi. İşte bu mega kaktüs artık bu mega kaktüs kıracağım.
Abi bir para verdi. 2.1K oldu bir anda param. Benzinim var. Hadi hadi beyler. Hadi. Aa arkadaş. Nadir gelsin. Nadir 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 nadir. İşte bu güneşli karınca. Karınca. Seviye 20 hatta. Bakalım. O 0.85 iyi iyi 38. Bunu çıkarttık, bunu verdik. Tamam. Şu anda çok güzel bir takımımız var. Evet karıncalar. Karıncalar. Yani domates biçme makinesi. Domates biçme makinesini de aldık. Sulu biçme makinesi alacağız. Sonra büyük tank alacağız. 19, 14, 12. Tamam, bayağı pahalı. Hadi. Şimdi size bir tane daha arkadaş çıkarma vakti. Geliyor mu? Gelmiyor. Şuralarda yumurta var mı? Yumurtaları ben çok sevdim de. Aha. Bir tane ışık. Evet. Hadi. Aha kaktüs. Kaktüsleri kırayım. Mega kaktüsten bir şeyler çıkıyordu. Hiç de bir şey çıkmadı bu arada. Şunu kırabilir miyiz? Bu kaç lira? Kış toprak kare. Bu bölgede kilidini açmak için 20.4K çim. Oho, bayağı bir zamana ihtiyacım var. Video bitti aynen. Videonun vakti dolmuş, hatta bayağı geçmiş. Arkadaşlar o zaman bu video da burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye.